Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz dün öğlen Almanya'dan, Stuttgart'tan yola çıktık. Türkiye istikameti. Salzburg'da Avusturya sınırında arabamız bozuldu. İzin yolundan bin kere razı olsun. Allah'ın bin kere razı olsun. Hemen ilgilendiler. Sağ olsun Özcan abimiz Salzburg'dan kendisi. Ve koca büyük bir Werkstatt'ı da var. Böyle bir göster oğlum. Büyük bir Werkstatt'ı var. Kendisi bizimle çok güzel ilgilendi. Gece çektiler bizi. Gece 1'e 2'ye kadar Werkstatt'ta çalıştılar bizi yolcu etmek için. Parçalarımızı değiştirdiler. Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin. Ücret de almadılar. Hayır duasına yaptılar. Parçalarımızı da değiştirdiler. Herkese tavsiye ediyorum. Özcan abimize, adminlere ulaşırsınız. Adminimiz size Özcan abinin numarasını da verir. Kendisi de Salzburg'da zaten. Şimdi saat kaç? Saat şimdi aşağı yukarı öğlen vaktine geliyor. Biz Allah'ın izniyle Türkiye'ye yola çıkıyoruz. Dikkatli olun. Herkese hayırlı yolculuklar. Yola çıkmak isteyenler de izin yoluna katılın. Gruplara çok yardımcı oluyorlar. Çok yardımcı oldular. ADAC Plus Mitglied olduğum takdirde ADAC bana yardım etmedi. Tatillerden dolayı, hafta sonu olduğu için vesaire vesaire. Hepsini ben kanıtlı olarak mektup üzerine de yazacağım zaten. ADAC'ye de göndereceğim o mektubu. 4 kişi çocuklarla beraber yardımcı olmadılar. Ama izin yolu yardımcı oldu. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ederim.
İzin Yolu profesyonel ekibi ile 2006 yılından bu yana, her sene Instagram, Facebook, Twitter, TikTok ve YouTube olmak üzere sosyal medya hesaplarından tüm gurbetçilerimize danışmanlık ve bilgi alışverişi yapmaktadır. Tüm yıl boyunca oluşturduğu WhatsApp grupları ile birçok vatandaşımızla yolculuk boyunca birebir ilgilenip, anında sorunlarını çözmektedir. Bunun yanı sıra izin yolu üzerindeki tüm ülkelerin gümrük, trafik ve güvenlik durumlarını araştırarak, vatandaşlarımıza sunmaktadır.
Diğer yandan da turizm alanında tanıtım, konaklama, otel ve dinlenme tesisleri ile görüşüp vatandaşlarımızın hizmetine sunmaktadır. İzin yolunda yardım bekleyen herkese imkanları dahilinde yardım etmektedir. Aracı bozulana, yolda kalana, kaza yapana, evrak unutana, polis ile problem yaşayana en kısa sürede çözüm bulmaktadır. İzin Yolu Gurbetçiler Buraya Facebook sayfası Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye sorunsuz şekilde seyahat etmeleri, izin yolundaki birçok eksiklikleri gidermek ve yaşanan sorunlara çözümler üretmek için kurulmuştur. Sosyal medyada başkaları gibi rakip aramaktansa öncelik olarak gurbetçimizin sorununu çözmek için birçok sosyal medya platformu ile de karşılıklı çalışmaktadır. İzin Yolu sosyal medya platformu ve yol rehberi olarak izin sezonunda yaptıklarıyla çok kısa zamanda birçok kesimin ilgisini çekmiş ve takdirini kazanmıştır. Bizleri tüm sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. İzin Yolu. Avrupalı gurbetçilerin platformu.